Günler. Herkese sağlıklı bir gün dileyerek Habertürk'ün sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, Medikal'in bugünkü ilk bölümünde oldukça sık rastlanan sindirim sistemiyle ilgili bir sorunu ele alacağız. Reflü. Reflüyü, nedenlerini ve tedavisini Florence Nightingale Şişli Hastanesi'nden iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanı Dr. Süleyman URAZ anlatacak. Sevgili izleyiciler, Medikal'in ikinci bölümünün konusu ise çocuklarda spor dallarının seçimi, sporcu sakatlıklarının önlenmesi ve sporcu sağlığı ve Fenerbahçe'nin 100. yılı dolayısıyla düzenlediği 100. Yıl Bilimsel ve Tıp Kongresi. Evet, bu konuyu da Medikal'in ikinci bölümünde spor hekimi Profesör Doktor Önder Kayhan'la konuşacağız. Biraz önce de belirttiğim gibi ilk bölümümüzün konusu reflüydü. Acaba son günlerde medyada da sıkça yer alan haber konusu olarak gerekse de araştırma yazılarıyla gündeme gelen bir konu olan reflü acaba nedir? Evet, gerçekten de reflü sözünü çoğu kişi duyuyor. Aslında biraz ne olduğunu da biliyor. Fakat başına gelmeyen herkes genelde her hastalık konusunda yeterince bilgi sahibi değildir ne yazık ki.
Doğru, evet.
Reflü tıbben nedir? Ben biraz önce sık görülen bir sindirim sistemiyle ilgili sorundur dedim. Tüm hastalıklar içindeki yeri nedir? Ya da sindirim sistemiyle ilgili rahatsızlıklar içindeki yeri nedir reflünün?
Reflü tanım olarak midede asit ve gıda içeriğinin özofagus dediğimiz yemek borusuna kaçmasıdır, geri kaçmasıdır. Hakikaten çok yaygın görülen bir problem. İşin doğrusu toplumun %70'inde ortaya çıkabilir ama bunun tabii hepsi şikayet oluşturmaz. %10 ile 30 civarında insanlarda bu reflü şikayet oluşturur ve buna da gastroözofageal reflü hastalığı deriz. Yani bu bir hastalık olur.
Peki, bir hastalık olduğunda reflü ne tür yakınmalara neden oluyor?
Evet.
Kişilerin ne tür şikayetleri oluyor?
Şimdi tabii çok çeşitli şikayetler ortaya çıkar. Geniş bir spektrum vardır bu reflü hastalığının. Evvela yemek ve mide ve yemek borusuyla ilgili problemlere değinirsek, mideden ekşime, yanma, ağza acı su gelmesi, bulantı, geğirme, mide ile ilgili ve sindirim sistemi ile ilgili problemlerdir bunlar.
Ama akciğerle ilgili problemler de vardır. Nedir? Mesela bronşit, astım, nefes darlığı gibi şikayetler ortaya çıkarır. Yine kronik irritasyona bağlı boğazda öksürük yapabilir. Kronik faranjit, ses kısıklığı, hatta larynx kanseri, diş çürükleri, diş eti hastalıkları, kronik sinüzit gibi birçok probleme neden olabilir. Ayrıca göğüs ağrısı, mesela kalp dışı göğüs ağrısı diyoruz ki birçok hastada kalp krizi geçiriyormuşçasına hastanelere başvuran hastaların bir kısmında, hatta büyük bir kısmında, yarısına yakınında neredeyse aslında reflüye bağlı yemek borusunun tahrişine ve ülserine bağlı ya da spazmına bağlı göğüs ağrısı ortaya çıkar.
Şimdi bu çok önemli bir sorun. Pek çok kişinin özellikle reflüye bağlı yakınmaları acaba kalp krizi mi geçiyorum endişesiyle acil servislere gittiğini biliyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi öğrenmek istediğim şey sizden şu. Kalp krizinden kaynaklanan bir göğüs ağrısı ile reflüden kaynaklanan bir göğüs ağrısının benzer ya da ayrışan yanları nelerdir?
Evet.
Çünkü insanlar sonuçta bir göğüs ağrısı hissettiklerinde paniğe kapılabiliyorlar.
Evet, doğru.
Elbette bu soruma vereceğiniz yanıt kimseyi gene de bu bende reflü var diye bir ihmalkarlığa da sürüklemesin.
<laughs> Evet, doğru.
Mutlaka bir hekime gitsinler, gerekirse acil servise gitsinler ama biraz da bilmekte fayda var bence.
Mutlaka. Evet. Hakikaten göğüs ağrısı bizim kalp dışı göğüs ağrısı dediğimiz bir durumda bu kalp ağrısıyla karışabilir. Kalp kriziyle karışabilir. Ağrı paterni çok farklı değildir. Mesela kalp krizi geçiren hasta şuramda bir ağrı var derken reflüye bağlı göğüs ağrısını daha çok böyle genişçe bir alanı gösterir hastalar. Ama bu tabii net bir tanımlama değildir. Her ikisinde de sırta vurabilir. Her ikisinde de eforla ortaya çıkabilir. Ama reflü, daha önce reflü olduğu bilinen bir hastada bu alıştığı birkaç kez aynı şeyleri yaşaması nedeniyle tabii ki reflüye bağlı olduğunu düşünebilir hasta ama ilk başvurduğu zaman hastaneye mutlaka kardiyak açıdan, kalp krizi açısından ya da kalp ağrısı açısından bunların irdelenmesi, incelenmesi aciliyet arz eder. Öncelik oradadır. O hal olduktan sonra, yani bu kalbe bağlı bir ağrı değil denildikten sonra kardiyologlar tarafından zaten hastalar direkt olarak bize yönlendiriliyor. Biz de baktığımız zaman hakikaten bu hastaların büyük bir çoğunda reflüye bağlı problemleri objektif olarak tespit edebiliyoruz ve bunun reflüye bağlı olduğunu söylüyoruz. Tedavisinde de hakikaten yarar görüyor bu insanlar.
Şimdi aslında biraz önce reflüye bağlı yakınmaları sıraladınız. Reflünün neden olduğu pek çok sağlık sorununu söylediniz.
Evet.
Böyle bir durumda kuşkusuz bazen hekimlerin de ayrıcı tanıya gitmekte kafaları karışıyor olabilir.
Doğru tabii, doğru.
Reflü tanısı koymak için ne tür tetkikler yapıyorsunuz?
Tabii çoğunlukla bunların ayırıcı tanısında tipik midede ekşime, yanma, pirozis dediğimiz şikayetler aslında reflü tanısını zaten çok kolaylıkla koyduruyor. Ama tabii bunların objektif olarak dokümante edilmesi önemli. En sık olarak tabii burada altın standart yemek borusunun alt kısmına yerleştirilen bir sensör vasıtasıyla pH ölçümü, yani asitlik derecesinin ölçümü, bu pH metre diyoruz. Tabii en sık kullandığımız cihaz bu. Ama iyi bir tanı yöntemidir hakikaten. İlk başvurulacak tanı yöntemi. İkinci sırada gastroskopi önemli. Baktığımız zaman yemek borusundaki tahrişi ya da reflüye neden olan bir gevşeklik ya da fıtık varsa onları görüyoruz.
Şimdi biraz önce reflünün neden olduğu sorunları sıralarken kanserden de bahsettiniz, gırtlak kanserinden bahsettiniz.
Evet.
Reflünün gırtlak kanserine neden olma olasılığı, riski nedir ve neden reflü ile kanser arasında bir ilişki vardır? Sadece gırtlak kanseri midir, sindirimle ilgili diğer organlarda da kansere neden olma riski bulunuyor mu reflünün?
Tabii kanserle ilgili ilişkisi gırtlak kanseri açısından çok daha nadirdir. Yemek borusu ve gastrointestinal sistemin dışındaki kanserlere bir örnek verirsek ilişkilendirme açısından, ama daha sık olarak ve çok daha ciddi sonuçlar ve sıklık açısından değerlendirdiğimiz zaman Barrett özofagus dediğimiz bir yemek borusunun mideye geçiş kısmında bir değişim başlar. Uzun süre reflü olduğu durumlarda ve bu reflülü hastalar neredeyse %20'sinde ortaya çıkar. Uzun süre reflü olduğu zaman ve bu kanser açısından bir risk faktörüdür. Kanser öncüsüdür bu Barrett özofagus. Dolayısıyla bu ortaya çıktığı zaman mutlaka ciddi olarak takip edilmesi gerekir ve bunların yıllık 125 hastadan birisinde yılda kanser çıkar.
Peki, reflünün nedenleri arasında neler gösteriliyor? Örneğin aşırı şişmanlık reflü için bir risk midir?
Evet.
Yine bazı gıdaların yenmesi reflü riskini ya da arttırır mı? Ya da reflüye bağlı olarak ortaya çıkan yakınmaların daha da şiddetlenmesine neden olabilir mi?
Evet. Şimdi tabii tedavi kısmında, korunma kısmında zaten bunlara da değineceğiz. Evet. Hakikaten obezite bunlardan birisi. Çok yağlı beslenmek, ondan sonra baharatlı beslenmek, çok sıkı kemerler, korseler kullanmak, reflüyü ve bazı ilaçlar tabii reflü şikayetlerine sebep olur, reflüye neden olur. Ama tabii temel olarak orada bir Çoğunlukla yapısal bir bozukluk görüyoruz yemek borusunun mideye geçiş kısmında.
Hı hı.
Dolayısıyla o bölgedeki yapısal bozukluğun sonucunda reflü ortaya çıkıyor.
Şimdi biraz önce önemli bir konuya değindiniz. Bazı ilaçlar da reflü yakınmalarına neden olur dediniz.
Hı hı.
Hangi tür ilaçlardır bunlar? Bir de yine bir ilaçlardan söz açılmışken ilave bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi bazı ilaçların da reflülü hastalarda herhalde destekleyici bir tedaviyle alınması gerekiyor, değil mi? Sindirim sistemini etkileyen bazı ilaçlar da var.
Evet, tabii özellikle kas gevşetici bir takım tansiyon ilaçları gibi, akciğer hastalığında kullanılan ilaçlar gibi bir takım ilaçlar yemek borusunun mideye geçiş kısmında gevşemeye sebep olduğu için bunlar reflüyü provoke ediyor.
Hı hı.